Arkadaşlar merhaba, Teknoloji Garajı kanalıma hoş geldiniz. Şu anda tanıtımını yapacağımız olan ürünümüz Beko'nun yenilenmiş olan ürünü doksan beş sıfır sekiz N F S modelinin tanıtımını yapacağız. Tabi bu ürünümüz Beko grubunun buzdolabı, özellikle cam ve siyah severler için gerçekten çok iyi bir ürün olduğunu göreceksiniz. Tabi birazdan genel olarak videoyu izledikten sonra genel bilgilerini, genel yorumlarını, internet üzerindeki fiyatların tabi araştırmalarına kadar hepsini yaptık. Tek tek de burada görebileceksiniz. Şu anda bir videomuza geçelim. Ondan sonra ürünün genel olarak tanıtımına başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda ürünümüzün tabi biz videosunu izledik. Şimdi bu ürünümüzün genel olarak özelliğine baktığımız zaman siyah cam olan bir model. Tabi dondurucusu üstten olan bir modeldir. Toplam olarak ürünümüzün brüt hacmine baktığımız zaman ise beş yüz beş litreye geliyor. Bölme olarak baktığımız zaman çift kapak bölme özellikli ve elektronik gösterge özelliğine kadar olan bir üründür arkadaşlar. Tabi burada kontrol sistemleri elektronik olan bir üründür ve bu üründe istediğiniz zaman tatil modu gibi özelliklerine kadar da sahip olan bir üründür. Tatil modları genelde tabi şu anda yaz döneminde olduğumuz için gerçekten çok iyi kullanılacak bir üründür. Ve bunu kullanım olarak baktığımız zaman alt kısmını tatil konuma getirdiğimiz zaman içerisinde malzeme olmadığı zaman kapıyı kapattığınız zaman tatil modunda on iki saat sonra tamamen alt kısmının kapatılıp sadece üst kısmının çalıştığını da görebiliyorsunuz. Ekonomik modu özelliklerine kadar sahip olan bir üründür bu arada. Aydınlatma tipi olarak baktığımız zaman ise duvar kısımlarında L E D aydınlatma özelliklerine kadar da sahip olan bir üründür arkadaşlar. Koku filtre özellikleri vardır. Ses desibeli olarak baktığımız zaman ise bu ürünümüz otuz dokuz desibeldir. Tabi ortalama genel olarak baktığımız zaman bunlarda en düşük olarak otuz sekiz ile kırk iki ve kırk dört desibele kadar çıkabiliyor. O yüzden şu anda bu ürünümüz özellikle doksan beş sıfır sekiz N E S olan yeni buzdolabı şu anda gerçekten ses desibeli otuz dokuzda çok iyi. İklim sınıfı olarak baktığımız zaman S N T tropikal olduğu için her yerde kullanım imkanlarına kadar da sahip olabiliyor ısı derecelerinde. Kondansör tipi olarak baktığımız zaman ise arka bölmeleri kapalı olan bir üründür arkadaşlar. Kapı yönlerinde değiştirme imkanları bulunabiliyor. Çünkü yer ve imkanlarda değişiklik sağlanabilmesi için aynı mekanizmalar ters kullanılarak kapı yönlerinde de değiştirebilme imkanlarına kadar da mevcuttur. Burada tabi raflarda istediğiniz zaman hareketli raf özellikleri var. Yer konumlarını içlerine göre de direkt ayarlama yapabiliyorsunuz. Ve istediğiniz zaman da burada kapılarda açık kaldığı zaman size direkt otomatik olarak belli bir süre içerisinde direkt sesli uyarı özelliklerine kadar mevcut olan bir üründür arkadaşlar. Ürünümüzün soğutucu bölümü özelliklerine baktığımız zaman kullanılan sistem tamamen no frost olan bir üründür. O yüzden bu ürünümüze karlanma ve buzlanma yapmaz. Soğutucu bölmemizin özelliğine baktığımız zaman üç yüz kırk yedi litreye geliyor. Ve aynı şekilde hızlı soğutma özelliklerinin olduğunu ve soğutma bölmesiyle fanlı özellikli bir üründür. Tabi bu ürünümüzde aynı şekilde alt bölmelerde sıfır kahvaltı bölme özelliğinin olması, mavi ışık teknoloji özelliğinin olması ve Everfresh teknoloji özelliğinin olması da soğutucu bölmesinde artı avantajlardan biridir. Ve burada ürünlerinizi sizin daha uzun şekilde korumasını da sağlayabiliyor.
Beko doksan beş sıfır sekiz N E S modelinin üç tane ürünün genel olarak koruma özellikleri vardır. Bu ürünün genel koruma özelliklerinden en büyük birincisi olarak baktığımız zaman mavi ışık teknoloji özelliğine gelir. Tabi bu mavi ışık teknolojimiz doğada gibi tazeleme özelliklerini mavi ışık teknolojisiyle aydınlatılan sebzelerin, meyvelerin tabiatındaymış gibi, doğadaymış gibi fotosentez yapma özelliğiyle ışıkların vermiş olduğu dalgayla ürünlerin C vitamin değerlerinin korunmasını sağlıyor. Artı burada tazeliğini daha uzun şekilde de korumayı sağlayabiliyor. İkinci genel olarak özelliğe baktığımız zaman ise kahvaltı sıfır bölme derece özelliği vardır. Tabi burada bulunduğu ortamlardaki sıfır bölme derece özelliği özellikle kahvaltı türlerinde, şarküteri ürünlerinde nem kontrollerini sağlayarak dondurmadan minimum saklama özelliğini ve uzun sürede tazeliğini koruma özelliğine sahip olabiliyor. En büyük özelliklerinden biri ise Ever Fresh Plus özelliğidir. Tabi buradaki en büyük özelliklerinden biri tazeliğinde beklediği büyük faydalar sayesinde Ever Fresh Plus'ın teknolojisiyle bulunan buzdolabında özel bir sebzelik bölme özelliği ve hava kanalları sayesinde böylece hassas nem kontrolünü sağlıyor. İdeal şartlarda saklanan yiyeceklerin bozulmamasını sağlıyor ve daha uzun zamana ertelemesini sağlıyor. Özellikle yeşillik veya meyvelerde otuz günlere kadar taze tutabilme özelliğine kadar da sahip olabiliyor. Yiyeceklerinizin taze tutan buzdolabı teknolojisi sayesinde bu ürünün gerçekten özellikle çalışan kişiler için, evinde bulunmayan, hızlı tüketim yapamayan kişiler için özellikle Everfresh Plus gerçekten çok iyi arkadaşlar. Çünkü ben çalışıyorsam orada o yeşillik emin olun ki ya bir gün ya iki gün, bilemediğiniz on gün on beş gün gibi bir zaman süre içerilerinde kalabiliyor. O yüzden aslında koruma özellikli olan ürünleri eğer ki gerçekten çalışan insanlar için bu çok iyi olduğunu da göreceksiniz. Ürünümüzün dondurucu bölmesine baktığımız zaman arkadaşlar buzluk tiplerinde kullanılan twist buzluk tipi kullanılıyor. Ve dondurucu olarak baktığımız zaman net hacmimiz arkadaşlar yüz üç litreye geliyor. Tabi bu ürünümüzde aynı şekilde dondurucu bölmede hızlı dondurma özelliklerine kadar sahip olabiliyor. Ve tabi bunların günlük olarak da dondurma kapasiteleri vardır. İçerisine koymuş olduğunuz malzemede altı kilo olan ürünü hızlı şekilde de direkt aynı şekilde dondurma özelliğine kadar da sahip olabiliyor.
Tabi dondurucu bölmesi olarak aydınlatma özellikleri vardır. Çünkü genelde e, dolapların seçimlerine göre bazı ürünlerde üst aydınlatma olmayabiliyor. Bu ürünümüzde ise direkt aynı şekilde dondurucu bölmesinde L E D aydınlatma özelliği de vardır arkadaşlar. Ürünümüzün genel olarak baktığımız zaman enerji tüketimi A enerji çift plus özellikte olan bir üründür. Tabi günlük olarak enerji tüketimine baktığımız zaman yirmi beş derece özelliğinde ise sıfır nokta sekiz yüz otuz sekiz kilowatt'a geliyor arkadaşlar. Bu sadece yirmi beş derecede bir günlük olarak kullanılan özellikteki kilowatt ayarıdır. Tabi bunların genel olarak baktığımız zaman yıllık enerji tüketimleri ise yirmi beş dereceye göre hesaplandığı zaman üç yüz altı kilowatt'a geliyor arkadaşlar. Ürünümüzün ölçü ve kilogram olarak baktığımız zaman ağırlığı doksan beş kilo altı yüz grama geliyor arkadaşlar. Yükseklik olarak baktığımız zaman ise bir seksen beşe geliyor. Derinlik olarak baktığımız zaman yetmiş santime geliyor. Genişlik olarak baktığımız zaman ise direkt yetmiş santime geliyor ürünümüzün ölçüsü. Evet, şu anda en önemli konuma geldik. Şimdi ürünün tanıtımını yaptık arkadaşlar. Tabi artık tamamen duygusal ve para konumuna geliyor. Şu anda bu ürünümüz doksan beş sıfır sekiz N E S modelinin arkadaşlar Beko'nun resmi sitesinde satış fiyatı beş bin üç yüz altmış T L. Tabi bu normal bayilerdeki olan satış fiyatı da beş bin üç yüz altmış T L. Tabi burada gideceğiniz bayilerin size elindeki stoklara göre opsiyonlar sunabilme alternatifleri olabiliyor. Tabi bunu ben şu anda internet üzerinden de araştırmasını yaptım. En uygun olarak baktığımda cimri nokta com'da verilmiş olan bir site üzerinde beş bin yüz doksan dokuz T L gibi fiyattan da satışları sunulabiliyor. Tabi buradaki kararlar şöyle, yani ben şahsi görüşüm olarak şimdi aradaki rakama baktığımız zaman yüz altmış lira gibi bir fark var. O yüzden ben şahsen o yüz altmış lira için bir bayiye gidip direkt ürünü görerek, fiziki dokunarak, gerekiyorsa kontrol ederek, bir takım özelliklerini sorarak almayı o yüz altmış T L için arada mutlaka bayiden almayı da tercih edebilirim. Tabi buradaki kararlar tamamen sizlere ait. Aradaki o minimum rakam tabi artı sizlerin kendi düşüncesiyle ne kadar artı olur, ne kadar eksi olur, onun da kararını siz kendiniz verebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda Beko'nun doksan beş sıfır sekiz N E S modelinin tanıtımını yaptık. Cam olan gerçekten çok güzel. Benim de beğendiğim, çünkü cam serilerini özellikle çok beğeniyorum. Çünkü aynı şekilde Arçelik'te de bu ürünler var ve özellikle alttan donduruculu olan modelleri tabii kişilerin kendi tercihlerine göre değişiklik sağlayabiliyor. Üstten donduruculu ve yer ölçülerine göre de seçimlerde yapabiliyor. Şimdi biz burada ilk öncelikle yoruma açık bırakacağız. Burada fikir almak isteyenler için özellikle bir tartışma ortamı yapalım. Çünkü fikir alışverişi yapabilmeniz için gerçekten bu yorumlarınıza ihtiyacım olabiliyor arkadaşlar. Hem sizlerin vereceğiniz oradaki yorumlarla da bir takım fikir ve bilgi sahibi de olabiliyoruz. Hem sorunlarını görebiliyoruz hem artılarını da görebiliyoruz. Arkadaşlar, Teknoloji Garajı kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece bana vermiş olduğunuz desteklerle tekrardan görüşmek üzere ve yeni videoların çekimlerine de devam edeceğiz arkadaşlar.